Herkese selam sevgili arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Kurtlar Vadisi senaryosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son Behiç Efendi'yi buradan aşağı sallandırmıştı Süleyman Çakır. Şimdi bakalım sıradaki göreve geçeceğiz. Fazla uzatmayayım. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Şimdi hemen girelim göreve. sekizde gel diyor. Şurada iki dakika falan var arkadaşlar. Ben fazla uzatmayayım. Orada kayda tekrar girerim. Evet arkadaşlar, saat geldi. Şurada on saniye falan kaldı. Yani anladınız siz. <clears throat> Şimdi bakalım. Evet, girdik göreve. Ne oluyor?
Memati, her şey hazır mı?
Tamam.
Hazır usta. Gerekli her şeyi aldım. Şimdi adamları alıp çıkıyorum.
Tamamdır. Dikkatli olun. Fark edilmeden gelin.
Tamamdır usta.
Tamam. Adamları alacakmışız. Nereden adam alacağız? Araca bin. Tamam, biniyoruz. Mermimiz kısıtlı ama. Süleyman Çakır. Bu yerdekiler ne lan? Zombi, Elvis bilmem ne bir şeyler yazıyor. Abi bunlar da var ya, sabah kaç bölümdür mü? Ne, ne kaç bölüm ya? Geçen görevden beri şu arabayı tamir edemediler lan. Ama bak böyle şeylerin olması güzel arkadaşlar. Rastgele size şeyler veriyorlar mesela. Güzel. Heh, çelik yelek var şurada. Bir de M P beş var. Güzel. Mermisi de var.
Do not annoy me.
Oh. Binelim. Hadi sen. Oo, müzik var, müzik. Ne oldu?
Hadi beyler binin.
Beyler. Oo, adamlarımız var.
Green.
Radyo bile Türkçe. Heh, gidelim. Aha. Polis karakolu falan var burada. Girelim bakayım buraya da. Sinyal de verdik. Evet. <clears throat> Ne oluyor? Oo. Konvoy halinde. Ha, orada ağacın orada biri var. Aha.
Sansar geçti. Peşinde kuyruğu var. Size doğru geliyor.
Anlaşıldı. Sansar geliyor. Hazır olun.
Evet. Gel Sansar. Gel. Ne yapacağız? Sansar'ı mı indireceğiz? Keşke Süleyman Çakır olsak var ya. O zaman daha zevkli olurdu. Memati de güzeldi yani. Süleyman Çakır'la oynasak mesela güzel olurdu yani. Bakalım. Sansar'ın arkasından halledelim.
Abi mermi her zaman iyidir.
What are you gonna do?
Her zaman iyidir mermi. Para da vardı yerde ha. Ne oldu? Aha.
Sansar'ın kuyruğu koptu patron.
Sıra bende.
Uuu, Süleyman Çakır.
Arkadakileri göremiyorum efendim.
Bekle, telefon açacağım.
Ne oldu? Gel. Adamlarım hadi indiriyoruz Sansar'ı.
Ateş!
Bana niye sıkıyorsunuz lan? Evet. Mermi lazım beyler, mermi. Oo, tabancam da burada. Haritada şey çıktı, işaret çıktı. Bunlar ne alakalı lan?
I ain't joking.
Evet. O, o, ne oluyor? Abi öldük deme ya. Ağlarım vallahi ağlarım bak.
You got a problem with me?
Kendi adamımı da vurmuş olabilirim. Emin değilim. Güzel. Ne oldu?
Sansar, in lan aşağı.
Hadi Sansar.
Bu gece kurtuluş.
Çakır, bırak beni. Nasıl bir belaya bulaştığından haberin bile yok.
Bela benim ulan, benim.
Siktir git Çakır.
Madem inmiyorsun, o zaman araban sana mezar olacak Sansar.
Eyvah gitti. Burada bomba var. Bizim bütün adamlar da öldü ya. Allah Sansar. Ne oldu Sansar? Ha? Abi ölmüyor. Heh. Güzel. Görev tamamlandı. E? E ben şunu alayım. Kapı da gitti. Süleyman Çakır olarak kaldık. Ben şu arabayı bir alayım. Ben şu arabayı bir alayım. Şey değil mi lan o? Scarfield'daki.
Guys. So
Tony Montana. Tony Montana'yı bile yapmış adamlar. Oo, banka soygun, banka soygun falan var. Çok iyi lan. Üçüncü şebekesi, neydi şebekesi? Her yere saldırıyor. Şebekesi ne lan? Kolay değil.
Bu ne oğlum? Yanımda karı var benim. Ablacım beni bir bırak. Arkadaşlar her bölüm save almaya çalışacağım çünkü sıkıntı yaşayabiliriz. Bak şimdi. Ya böyle bir Tofaş Şahin manyak dayı.
Great. You're blocking the road.
Kesinlikle. B M W'yi alayım önce. Tofaşımız yoksa B M W'miz var. Arabayı hala yapamadınız mı ya? Siz arabayı yapana kadar ben elli tane adam vuracağım. Süleymançakır olarak gidiyoruz. Hadi bakalım. Aha girdik.
Sırada Barış Bulmaz var. İş belli. Tuzağa çekip yok edeceğiz. Tek istediğim bombayı yerleştirmen. Gerisi zaten benim işim.
O iş bende usta, merak etme.
Sonra zaten olaya ben de katılacağım.
Oğlum bizde niye öyle canavar gibi lan?
Sadece bekleyeceğiz ve yolunu o yöne çevireceğiz. O bölgeye yanaştıklarında düğmeye basan ben olacağım. Hazırlıklı git. Her an her şey olabilir.
Dayı şimdi hadi bakalım. Tamam, silahımız falan var, bombamız, her şeyimiz, silahımız var. Tamam mı? Güzel. Çakır'ın silahı da çok iyi ya, bak şu. Tak tak tak. Dayı siz şu arabayı yapın artık da gözünüzü seveyim. Ben B M W'mi biniyorum. Şunu da alalım şuradan. Motor da güzel de yok ya arkadaşlar. El bombamız da var ha, bak ona göre. Oğlum arkada takım elbise var lan. Şimdi fark ettim. Tam mafya arabası bu ha. Aha.
Stay calm.
Aha kurdum.
Bombayı kurdum usta.
Tamamdır, saklan. Kimse görmesin seni.
Aha.
Ben de geliyorum şimdi.
Süleymançakır. Aha Süleyman Çakır'a döndüm. Oğlum ben o kadar yolu boşuna mı gittim? Bilseydim B M W'yi burada bırakırdım lan. iki buçuk dakika mı üç dakika mı ne var? Silahlarımız duruyor dayı. Tamam, sıkıntı yok. Ver benim şu altılı. Devam. Yani sonunda bak yapıp gitmişler ya. Ne zaman baksam buradalar lavuklar. E ben şimdi neyle gideceğim ki?
Yo, get out the way!
Kamyonu ver kamyonu.
Oh shit, yo, you trying to jack me?
Acil acil acil.
Yo, I'm with the union, kid.
Gidelim biraz bagaj. Heh, oh be yetiştik galiba.
Bundan sonra daha dikkatli olalım beyler.
Olalım da nereye kadar?
Aa, şey sahnesi.
Bilmiyorum. Bir şeyler yapmak lazım.
Tamam da ne yapacağız adını söyle. Yanımızda ordu mu gezdireceğiz? Kafayı uzatıp her taşın altına mı bakacağız? Ne?
Ne bileyim ben.
Ya ölmek bir şey değil de hani ölürken elin kolun bağlı olur bir şey yapamazsın ya. İşte o kahreder adam.
Kendimize garanti almamız lazım. Mesela yanımıza tanımadığımız biri mi yaklaştı? Vuralım anasını satayım. Ne olur ne olmaz. Bana uyar.
Benim daha parlak bir fikrim.
Neymiş o?
Yanımızda el bombasıdır. Baktık sakata geliyoruz, çekeriz pilini yallah. E biz öleceğiz, o şerefsizler de gebersin.
Doğru valla. Tuttum ben bunu.
Eyvah girdi. Aha. Abi G T A'nın müziği ne şu an? Abi Süleyman Çakır'ız. Ama arabamız yok. Oyunumuzu gidelim save alalım. Aha. Evet. Bir de şuraya yedek alalım. Şöyle bir manzarayla duralım. Elimizde bizim pistollüyle. İki tane tabanca yok. Bir tane var. Süleymançakır olarak. Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ah be geçmiyor. Evet, görüşürüz arkadaşlar.